Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle midye kabuğu bikini altını kız çocuklarımıza yapmak istiyorum. Vereceğim sayı 2 yaş altı için uygun oluyor. Aylık bebeklere 1 yaş üstü için. Siz 2 yaşın üstündeki çocuklar için yapacaksanız sayıyı 4 ya da 5 zincir fazlası olarak başlayabilirsiniz. Öncelikle istediğimiz bikini hangi renkle yaptıysak onun altını diğer farklı renkle de yapabilirsiniz. Pamuklu ipimiz yine 2 numara tığ kullanacağız. 26 zincir çekiyorum. 23 adet olmak üzere üçlü trabzanımızı yapıyorum. 23 tane oluyor arkadaşlar. 4 zincirle yukarıya çıkıyorum. Üçlü trabzanımızı yine 3 kere de çekerek bu şekilde aynı sayıyı tamamlıyorum. Artırma eksiltme yapmadan 4 sıra örelim arkadaşlar. Daha sonra artırmaları yapacağız. 5. sıramızda ne yapıyorum? İlk battığım noktada artırmamızı yine yapıyorum. Yani battığım yere tekrar batarım. Son sırada da aynı şekilde battığım noktada sonda tekrar batıyorum. 23 sayıyı 25'e çıkarıyorum. 6. sıramızda hiçbir artırma yapmadan devam ediyorum. Kenar zincir sayısı 4 olacak arkadaşlar. 7. sıraya geldiğimizde yine her iki kenardan artırmamızı yapacağız. Başlangıçta aynı noktaya batıyorum. Sonda da aynı noktaya batacağız. Bir sonraki 8. sıramıza geldiğimiz zaman yine artırma yapmayacağız arkadaşlar. 9. sıramızda arkadaşlar artırma kısmına geldik. 29 trabzan elde ediyoruz. Bundan sonra her iki kenarda artırmaları yapalım. 15 sırada 41 trabzana ulaşalım. 15 sırayı ördük. Her iki taraftan artırmalarımızı yaptık. Bitiriyoruz. İpimizi keselim arkadaşlar. Bu ön parça. Şimdi arka için ne yapacağız? İpimizi buraya bağlayacağız. 23 ilmeğimizi 2 sıra olarak öreceğiz. Siz çocuğun çamaşırını ölçün. 1 santim büyüklüğünde yapın. Kim için yapacaksanız o şekilde örmeniz mümkün.
2 sıra düz bir şekilde ördüm. Bundan sonra 3. 4. 5. sıra diye gideceğiz. Yine baştan ve sondan birer ilmek artıracağız arkadaşlar. Ta ki 15. sıraya gelene kadar. 15 sıra sonunda 49 tane üçlü trabzanımız olacak arkadaşlar. Ortadan katladığımız zaman hazır hale geliyor. 16. sırayı hiç artırmadan başa gelelim. Birleştirelim daha sonra. En sona geldiğimizde 16 tane zincir çekiyorum. Tığımıza ipimizi dolayıp üçlü trabzan yapmak üzere bu noktada birleştiriyoruz. Burada da hiçbir şekilde artırma yapmadan sıra sonuna geliyorum. 16 tane zincirimizi aynı şekilde çekelim. Buraya sabitleyelim. Trabzanımızı yapmaya yine devam ediyorum. Buradaki zincirimizin üzerine de yine üçlü trabzanımızı 16 tane yapalım. Bir sırayı da böyle tamamlayalım. Zincir kısmını da yaptık. Yine dönüyoruz. Diğer tarafa gelelim. Burayı da aynı şekilde yapalım. Burada 5 tane üçlü trabzanımızı yapıyorum. 2 zincir çekip bir tane trabzanı atıp ikinciye atlıyoruz buradan. İkinciye batıyorum. Üçlü trabzanımızı yapmaya devam ediyorum. Yanındakine de yapıp aynı şekilde 2 tane üçlü trabzanımızı yapıp 2 zincir çekiyorum. Bir tane trabzanı atlayıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde yapalım. Sonda 5 tane üçlü trabzanımızı da yapıyoruz. Burası bikininin arka kısmı. Aynı şekilde zincirin üstündeki trabzanlarımızı da yapıyoruz. Ön kısmını da aynı bu şekilde yine yapıp gelelim. Burada ne yapacağız arkadaşlar? 5 tane yine üçlü trabzanımızı yaptım. Boşluğa 2 tane trabzanımızı, üçlü trabzanımızı yine yapıyorum. Bu şekilde görüntüsünü vermek için nasıl olduğunu göstereyim yaptım. Daha sonra aşağıya doğru ineceğiz. Buraya da 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde alarak arkadan içeriden geçiriyorum. Trabzanımızı etrafını dönmüş oluyorum bu şekilde. Üçüncü, Ve dördüncü. Sonra batmadığımız kısımda, yani şu şekilde açtığımda bu trabzanımızın içerisine batıyorum. İki tane üçlü trabzan yapıyorum buraya da. Sonra diğer trabzanımıza geçiyorum. Dönüyoruz. Bu şekilde trabzanımızın etrafına 4 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonra yine boş olan kutucuğa ikili trabzanımızı, iki tane üçlü trabzanımızı yapıyorum. Bütün boşlukları aynı şekilde yapalım. Yine burada 4 tane aşağıya ineceğim. 2 tane buradaki zincirimize batacağım. Daha sonra buradaki trabzanı dolduracağım. Görüntümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu kısmı yaptık. Askıdaki yine trabzan olan kısımlarımızı da aynı şekilde devam ediyoruz. Trabzan olarak yine önde ve arkada bu işlemi uygulamış olalım.
Evet arkadaşlar, iki sıra fırfırı bu şekilde yapıyorum. Siz dilerseniz bu şekilde 3 sıra fırfır yapabilirsiniz. Yine aynı bu altta hazırladığımız kafes gibi bir sıra kafes yapacağım. Yine aynı şekilde baştan sona geleceğim ön ve arka için. Daha sonra iki sıra trabzan yapıp bitiriyoruz. Umarım videomu buraya kadar izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.